Abim, aracın kaportası boyası hakkında bilgi verir misin? Aracın neyi var abim boya değişen olarak?
Aracımda iki parça boya var. Tek parçada değişen var.
Değerli dostlar, aracı bir de biz inceleyelim bakalım satıcının söylediği gibi çıkacak mı? Ustam, aracımızın kaporta boyası hakkında bilgi verir misin?
Ustam, aracımızın sağ çamurluğumuz boyalı. Kapımız orijinal, kaputumuz orijinal. Kapımız orijinal, kapımız orijinal. Aracın tavanda asit izi gibi lekeler var. Çamurluğumuz orijinal, aynı lekeden buralarda da var. Bagajımız orijinal, aynı lekeden buralarda da var. Ee, sol ön çamurluğu, sol arka çamurluğumuz orijinal. Kapımız orijinal. Ön kapımız boyalı, çamurluğumuz değişmiş, marşpiyelimiz işlem görmüş.
Doğru, hemen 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 aynısı bizim incelememiz sonuçta da aynı sonuçlar çıktı.